Arkadaşlar merhaba. Geçen gün short videosunu attığım 285 S. S modeli değil mi?
S modeli abi şöyle söyleyelim.
Değil.
S model diye yazdırdık ama normal 85 model.
Evet.
Biz sadece görünüm olsun diye S yazdık etiketini.
Evet. Traktörün sahibi yanımda şu an. Yani kamerada çok gözükmek istemiyor. Ben de merak edersiniz diye traktörü hem yakından çekeyim dedim hem de traktör hakkında biraz bilgi alalım. Evet Alper. Böyle bir şey ne zaman başladı? Böyle bir projeye ne zaman başladınız? Traktörü ne zaman aldınız?
Abi traktörü aldığımız tarihten başlayalım. Geçen sene Şubat'ın 27'sinde traktörü aldık Erzincan'dan. Önce atma kabinimiz vardı Hisarlar. Sonradan atma 95 model bir kabinimiz vardı. Onun önünde onda bir modifiye yaptık motoru. Hatta palayasıyla ünlü oldu motor bayağı Erzincan'da. Ondan sonra bir sene sonra satma kararı aldık 99 model almak için.
Evet, bu buçuklu vites değil.
Fakat
Siz hem orijinal kabinle
aynen buçuk vitesimiz değil 85 model. Gerisi R ile 2 arasındadır. 4 vitesi. Fakat vazgeçtik, motorumuzdan memnunduk. Piyasada bayağı yükseldi. Ondan dolayı böyle bir proje yapmak istedik. Memnunuz, traktörümüzden memnunuz.
Kabini sonradan siz attınız.
Aynen Burak Kabin, Erzincan'da Sarıgöl Otomotiv'den attık.
Yaklaşık 2 ay mı oldu dedin?
2 ay oldu. Boya da onunla beraber kaporta boyasını temizlik boyası yaptık. Hani boyası orijinal değil. Ona eleştiren olur belki.
Ama ya illaki 85 model orijinal değil de ama ilk günkü gibi restore edilmiş.
O yüzden söyleyelim. Orijinal gibi aynen abi.
Yani çok da güzel duruyor. Şu önündeki
Orijinal neyse öyle yapmaya çalıştık.
farları şey yapıyor mu bu?
Beyaz far. H4.
Yok yok. Şu öndeki korkuluk farları.
Hayır abi, ona göre ayarlandı aralar. Kare fara göre ayarlandı.
Evet.
Kapak.
Şöyle içinden göstereceğim size. Ben normal orijinal, bu orijinal kabinlerden biraz daha herhalde geniş.
Geniş aynen abi. Burak kabin daha geniş.
Ben orijinal kabine yani binmiştim de bu biraz daha bayağı geniş geldi bana. İçi biraz daha ferah. Onlar biraz daha dar. Şurada oturacakları var. Koltuğu da güzelmiş. Bu arada buçuklu vites değil bu. Bunlar kaç modelden itibaren başlıyordu?
84 modelden başlıyor abi.
Buçuklular.
2001'e kadar da 2001'ler çok nadir. Yani sayılı üretti. 2001'e kadar da üretti.
Yok buçuklu vitesinden bahsediyor.
Buçuklular 92'nin yarısından başladı abi.
Öyle mi?
Hani 92'nin de 6.
92'den sonra.
ayından başladı.
Evet. 2000'den sonrasınlar herhalde siyah gövde oluyor.
Hatta 2000 de dahil. 2000 yarısı siyah, 2000'in yarısı gri gövde diye geçiyor.
2000, evet, evet, evet. Onlarda şu rot kolları da yoktur, değil mi?
Aynen. 98'in yarısından rot kolu da 6. ayından sonra iptal oluyor. Rotsuz'a çevirdi. Hidrostatik direksiyon diye devam ediyor. Öyle söyleyeyim.
Ön çamurluk taktırdınız.
Aynen ön çamurluk taktırdık. Tampon taktırdık. Çakarlarımız var. Düz boru egzozumuz var.
Egzoz sesi efsane zaten.
Aynen abi.
285'in sesi zaten güzel de
Düz boruyla daha da güzel oldu diyelim.
daha da güzel. Sonradan siz ağırlık taktınız herhalde.
Aynen sökmüşler orijinalini. Biz sonradan ekleme yaptık. Aldığımızda yoktu. Birer çift ekleme yaptık sonradan.
Evet.
Ekleme yapmayı da düşünüyoruz yani.
Daha üstüne.
Aynen iki çift almayı düşünüyoruz. Öyle söyleyelim.
Niye iyi tutmuyor mu ki yere?
Ya iyi tutuyor ama daha dolu dursun diye arkadan motor. Öyle yapma fikrimiz var.
Anladım. Ama lastikleri bence parlatabilirsin motorun duruşuna göre.
Çiftten yeni geldi abi, öyle söyleyelim.
<laughs> He.
Yıkama fırsatımız olmadı. Kar falan yer zaten dün de.
Aynen. Dün kar yağdı.
Yani temizleyebildiğim kadar sen geleceksin diye temizledim kaportasını falan.
Evet.
Öyle söyleyelim.
Yo, motor, traktör zaten temiz de sadece lastikleri yani duruşuna göre biraz daha belki parlatılabilir.
Aynen abi.
Ciddi manada güzel. Bir çalıştırsan sesini dinlesek. Ekranda çok gözükmek istemedi. Yani Ramazan olduğu için bir de hafta sonu insanlara da çok rahatsızlık vermek istemiyoruz. Yani şehrin içerisinde çekiyoruz bu kaydı. Yani kısa sürede istop ettik. Şu herhalde silecek cam suyu ama soğuk olduğu için herhalde doldurmadınız.
Cam, aynen cam suyu. Aynen.
Bu aralar kar yağıyor.
Patlatma olmasın diye antifrize koymak istemedik.
Evet.
Yaz ayı geliyor zaten.
Eksi 3, eksi 4 derece seyrediyor.
Traktörle ilgili inşallah güzel videolar elimden geldiğince tarladaki şeylerini de short olarak atmıştım ama normal videoda çekeceğim. Fırsatı ne zaman olur bilemiyorum.
Pancar çekme videoları gelecek.
Pancar çek.
12-13 tonlar.
<laughs> Tarlalarda onları yapacağız.
Kesinlikle.
Burada yeni pullukları var. Yeni alınmış.
Pulluğumuz 412.
Dörtlü 412 numara
Rotatilimiz Paksan'ın 230 Vatos serisi.
modelinden bahsetti ama ben çok bilemiyorum onu. Ama güzel pulluk. Bir de sürülmüş yeri gördünüz mü? Sürdüğü yeri gördünüz mü bilmiyorum da. Zaten yonca yerimi falan yazmışlardı. 10 senedir sürülmeyen bir yermiş. Böyle iyice çayırlaşmış, çimleşmiş gibi bir yerdi ben gördüm.
Aynen abi.
He, böyle sert bir şeydi.
Hani çok eleştiren oldu motor zorlanıyor diye. Ama aslında motor zorlanmıyor.
Ya o yani zorlanıyor derken üçlü pulluk mu takıp şey yapacak mısın?
Takviye 3'le sürüyoruz. İşte malımın düşmanı falan diyen çok oldu.
Ne olacakmış?
Eleştiren çok oldu.
Yani üçlü pullukla falan mı sürecekmiş?
Ama yani biz motora böyle bakıyorsak, malın düşmanı böyle oluyorsa
Yani malın düşmanı böyle olmaz tabii ki. Böyle bakılmaz. Vallahi ben yani güzel restore edilmiş gördüm. Hem de çok yakışıklı duruyor. Şurada ufak bir takım çantası var. Kabinin içinden de yani şurada iki tane kalorifer çıkışı var. 200-300 metre gittiğin zaman içerisini acayip ısıttığını söylüyor. Sonra bildiğiniz üzere işte iki tane hoparlör. Şurada bir tane normal aydınlatması var. Şunlar sigortalar herhalde değil mi?
orası sigortalar karşıdaki, diğerleri de kontrol üniteleri.
Sigortaları, evet.
Lambaların arka çalışma lambaları, ön lambalar, kalorifer.
Evet, lambaları falan. Lambalar falan orada. Kalorifer işte şurada iki tane hoparlör. Sen taktın herhalde onları. O ha, orijinali mi onlar?
O hoparlörler orijinal var abi. Onları ben takmadım abi.
Normalde orijinal olanlarda bir de orijinal kabin olanlarda şurası açılıyor. Bu açılıyor mu? Açılmıyor değil mi?
Onda açılma yok.
Evet.
Orijinallerde elif var. Bunda yok.
Orijinal nasıl elif var?
Yani şey
285'liklerde. Ha şey diyorsun şuradan, tamam anladım.
kaldırma anlamında aynen elif.
Dedim otomatik lifti mi diyorsun da.
Elle manuel olarak var.
Anladım. Buradan işte bizim burada T demiri.
Tek kötü yani şu eleştirilecek yani belki açılmaması.
Evet. Evet.
Açılsa daha güzel olur.
Yapacak bir şey yok. O kadar da olabilir yani. Traktörle ilgili anlatacaklarımız bugünlük bu kadar. İnşallah daha geniş bir zamanda hem sesini dinlersiniz hem tarla tump performanslarını da görmüş olursunuz. Kanala abone olup traktör hakkındaki düşüncelerinizi de yorum olarak altına belirtebilirsiniz. Yani benim olsa bu traktör herhalde her gün <laughs> bundan dolanırdım. İyi seyirler.